Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben Barış. Bugün sizlerle birlikte çok güzel bir videoya geldim. Çünkü bir dakika bekleyin. Evet, telefon aldık arkadaşlar. Yes. Telefon aldık. Artık burası full poşet doluyor arkadaşlar. Şöyle. E, markası Reeder. Bakın şöyle gördüğünüz gibi. Ee, şimdi bir poşetlerine bir bakalım. Şimdi şu poşette neler var? Şimdi arkadaşlar, şunları bir çıkartalım. Şöyle. Bir de şu var. Heh, tamam. Evet. En son bir şey daha göstereceğim arkadaşlar. Videonun sonunda. Şimdi ilk başta telefondan başlıyorum. Telefon şöyle arkadaşlar. Bakın Reeder. Şöyle. Reeder arkadaşlar. Kutularını açmayacağım. Ee, çünkü açamam. Çok sert bu kutular. Hem annem açmama bu videoda açmama izin vermiyor. Onun için ben sonra videosunu çekerim tekrardan. Ve burada burada da Reeder markalı yani Refit akıllı saat var. Şöyle bakın. Şöyle. Arkası da bu şekilde. Akıllı saat bu şekilde. Ve geldik ekstra eşyalara. Telefona ekstra eşyalar. Bunların içinde şey var. Kırılmaz cam, silikon kılıf, adaptör ve tohum kartı var arkadaşlar. Tohum kartının ne olduğunu ben de bilmiyorum. Ama telefonuma sim kart da aldık arkadaşlar. Öyle. Ee, kutuları tekrar gö- göstereyim. Ekstra set. Bunun adı adı bunun aksesuar setiymiş. Şöyle. Telefon. Şöyle. Bu da akıllı saat. Şöyle. Bu telefonda sekiz gigabayt RAM var. dört bin mAh batarya var. altı nokta yetmiş sekiz ekran var. yüz yirmi sekiz gigabayt dahili hafıza var. Reeder telefonumuzda. Rengi açık mavi.
Telefonun markası Reeder, modeli de S on dokuz Max Pro S yüz sekiz M P'ymiş. Öyle. Akıllı saat. Reeder. Reeder, Reeder. Akıllı saatte de bir virgül yetmiş sekiz AMOLED ekran var. üç yüz elli mAh pil kalite, e, kapasitesi var. üç yüz altmış sekiz çarpı dört yüz, e, dört yüz kırk sekiz ekran çözünürlüğü var. I P altmış sekiz su geçirmezlik var. Ee, sağlık bölümünde de şunlar var arkadaşlar. Kalp atış hızı ölçümü var. Kan oksijen ölçümü var. Stres ölçümü var. Uyku takibi var. Medi-, me-, meditasyon var. Nefes eğitimi var. Adet dö-, döngüsü takibi var. Antrenman kısmında da arkadaşlar antrenman veri kaydı var. altmış far-, farklı egzersiz modu var. Akıllı egzersiz tanıma var. Egzersiz yörünge takibi var. Bluetooth kısmında da arkadaşlar Bluetooth araması, gelen çağrı hatırlatıcısı, son aramalar, sık kullanılan kişiler var arkadaşlar. Reeder akıllı saatimiz şu şekilde.
Ben de Barış'la yeni oturuyoruz, oturacağız ha.
Böyle. Ee, şu da zaten aksesuar kutusu. Öyle. Yani çok iyi. Artık bir telefonum var. Evet. Bunları ben sonra e, kutusundan çıkarttığımda videosunu çek- çekeceğim arkadaşlar. Biraz su için bir dakika bekleyin.
O geldi beklemedi. Hemen tost yiyeceğim ben dedi. Ama benim yemeğim benim böyle oldu.
E, bugünlük videomuz bu kadar da arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşürüz. Bay bay.